Hoş geldin abi.
Nasılsın Adnan?
Seni gördüm daha iyi oldum abi.
Hoş geldin uşağım. İyi ettin ne geldin.
Sağ ol babaannem.
Hadi içeri girelim Alpaslan. Kimse yok evde.
Kimse yok diye geldim zaten teyze. Zeyno'yu göreyim gideyim.
Sabaha kadar kimse gelmez Alpaslan abi. Buyur.
Yok, girmeyeceğim içeri. Ver bakayım şu güzelliği ablası.
Alpaslan çocuk burada üşür şimdi. Eğer eve girmeyeceksen kış bahçesinde oturalım. Hadi.
He, orası olur tabii canım. Hem ev sayılmaz. Bir nevi bahçe. Değil mi baba?
Mine sen getir çayı bahçeye.
Güzel Zeyno'm nasılmış bakalım.
Hastaneye gittiniz mi Tekin? Durumu nasılmış Behzat abinin?
Üstün körü bir uğradık. O da Behzat Reis'in hatırına. Ya neticede adam bizim yazıhaneye gelmiş gündüzünde hayırlı olsuna. Gitmemek olmazdı. Ya Allah korusun. Behzat Reis'le İlyas Reis'e bir şey olsa vallahi yerleri doldurulmaz ha.
Allah korusun.
Zeyno uyudu.
Ablası, sana zahmet al götür yatağına.
He uşağım. Gördüğün gibi bu dünya, ölümlü dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Bak, küslük şeytanın işidir. Gel uzatma. Barış amcalarınla.
Babaannem, ben amcamlara küs değilim. Sadece işlerimizi ayırdık.
Nasıl küs değilsin? Evine bile gelmiyorsun.
Bu evin sahibi o. Teyze şimdi o burada yokken girmem doğru olmaz.
O yokken gelmedin mi şimdi sen bu eve?
Tamam, ben babaannemi, Zeyno'yu görmeye geldim. Onları da gördüm.
Ben sen rahat rahat gelesin diye Hızır'ı evden otele kovmuşum. Ne zaman istersen çık gel. Zaten Ömür de bu evi terk etti gitti.
Nasıl terk etti?
Arkadaşı konusunda onu ikaz ettim. O da tepkisini böyle gösterdi.
Zeyno'yu kucağından almasaydım onu da götürecekti.
Babaanne keşke çocuktan ayırmasaydın.
Eğer o uşağım değilse, kızım değilse çıkar gelir diye almışım ben.
İlyas amcamın haberi var mı?
Olsa bile Behzat'ın vurulduğu yerde Ömür'e ne diyebilir ki?
Şunu diyebilir. Arkadaşım bir yılan. Abisi ondan büyük bir yılan. Kalk, kalk gel dön evine.
Behzat'ı tuzağa düşüren Yavuz'muş.
Tahmin ettim.
Bak uşağım, Ceylan diyor ki bu işi çözse çözse Alpaslan çözer. Bacı kardeş, Sincanlıları değil. Artık siz aranızda konuşun. Ben gideyim, Behzat'a dua edeyim.
Hayriye Hanım işte biliyorsun.
Biliyorum teyze, biliyorum. O şimdi Behzat'ı dua etmekten çok öbür ikisine beddua etmeye gitmiştir. Neyse, bana müsaade.
Çayını içmedin.
Teyze, eğer senin için yapabileceğim bir şey olursa bilirsin yaparım.
Biliyorum. Ama sen de bilirsin ki ben her zaman kendi işimi kendim hallederim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.